Merhaba arkadaşlar, BİM marketlerde yirmi Kasım Cuma günü tek fiyat plastik ürünler var. Ne alırsan üç lira kırk beş kuruş, üç kırk beş. Teker teker net bir şekilde açıklıyorum. Buyurun başlıyorum. İkili papatya kayık tabaklar on üç, on dokuz, üç nokta beş santim ebatlarında, fiyatı üç kırk beş. Her bir ürün arkadaşlar üç lira kırk beş kuruş. İkili papatya bardaklar üç yüz elli mililitre üç kırk beş. İkili papatya kaseler beş yüz mililitre üç kırk beş. Bunların arkadaşlar pembe renkleri gelebilir. Basaç kare saklama kabı. Basaç dikdörtgen saklama kabı. Düzenleyiciler gelecek arkadaşlar. Dolap içi düzenleyiciler. Şeffaf renkli olanı da üç kırk beş. Yağ süzgeci pembe renkli üç kırk beş. dört boy ölçü kaşığı üç kırk beş. Hepsi pembe renkli gelecek arkadaşlar. Mutfak düzenleyici üç kırk beş. iki litre girdap çöp kovası üç kırk beş. Ekmek ve meyve kabı yirmi bir yirmi dört santimetre üç kırk beş. Kaşıklık gelecek üç kırk beş. yedi yüz mililitre yağlık üç kırk beş dereceli arkadaşlar üstü. Geniş saklama kabı üç lira kırk beş kuruş. Kare badyalar üç buçuk litre renkli. Yuvarlak badyalar altı buçuk litre beyaz renkli. Pirinç süzgeci şeffaf renkli. Yuvarlak mikser kabı üç litre. üç litrelik kaseler renkli. Kulplu badyalar bir buçuk litre. yüz mililitre dikdörtgen mikrodalga saklama kabı. İkili saklama kapları. bir nokta yetmiş beş litre tren saklama kabı beyaz kapaklı olacaklar. İkili sıfır nokta altı litre tren saklama kapları, bunlar da beyaz kapaklı olacak arkadaşlar. İkili sıfır nokta yedi litre yuvarlak tren saklama kapları gene beyaz kapaklı olacaklar. Üçlü sıfır nokta beş litre tren saklama kapları, bunlar da beyaz kapaklı olacak arkadaşlar. Hepsi Hobby Life'dan. bir nokta iki litre multi saklama kabı. iki tane üç yüz elli mililitre multi saklama kabı. iki bölmeli smart dikdörtgen saklama kabı üç kırk beş. üç bölmeli smart saklama kabı üç kırk beş. Mini şeffaf sürahi üç kırk beş.
Mandal sepeti üç kırk beş. Premium çok amaçlı kutu üç kırk beş. Kesme matı üç kırk beş, pembe renklisi gelecek arkadaşlar. bir nokta sekiz litre zümrüt süzgeçli badya üç kırk beş. Uzun contalı saklama kabı üç kırk beş. Altılı süsleme aparatı üç kırk beş. Damla sepetler üç kırk beş. Damla çok amaçlı sepetler üç kırk beş. Rattan desenli sepet üç kırk beş. Çerez tabakları üç kırk beş. İkili nofrost saklama kabı üç lira kırk beş kuruş. İşte bu ürünlerin hepsi yirmi Kasım Cuma günü tek fiyat ürünler adı altında plastik ürünler olarak Hobby Life marka olarak arkadaşlar BİM marketlere geliyor. Ben Ahmet Şentürk. Videoyu sizler için hazırladım arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum.